Da içeri gireceğim. Abi atlayın atlayın atlayın. Savaş haricinde herkes atlasın kafama.
Oğlum buraya.
Of of koş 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 koş.
Atla çabuk kes şurayı.
Koş koş.
Çabuk atla kes kanka.
Oğlum bana niye atlıyorsunuz?
Kontra çabuk.
Oğlum Liko'ya atlayacağım lan, Liko'ya amına koyayım.
Kontra.
Vurun şunlara vurun. Oğlum Liko'ya atlayacaksınız bana değil lan.
Artık amına koyayım ya.
Oğlum Liko'ya atlayın, Liko'ya rahatsızlar.
Lan çıldıracağım vallahi çıldıracağım ya. Kanka Sultan.
Atlayın.
Lan Liko'ya atlasanıza alo.
Abi hepsini kestim ama.
Aha. Ne diyorsun lan? Tekte. Tak tak.
Helal.
Hadi bakayım.
<laughs>
Oha.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Tak tak.
Adamlar şimdi
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Abi, yemin ediyorum helal olsun. Çok iyi.
Yok anacım yok. Aa. Klip. Klip. Çünkü bunu Green'den aldık.
<clears throat> Felankor'la konuşup anlaşmak gerekiyor önce. Ananı sikeyim, bana niye vurdu lan bu?
X P mi oldu?
He ya. Niye vurdu ki?
Oğlum.
Sen nasıl hayata tutunuyorsun reis? Kuyruğundan yakalıyorum adaş. Her neyse baktım öyle ışık vuruyor. Kızan nasıl içmiş ama. Gölgesiyle konuşuyor amına. Böyle diyor işi gölgesine. Bu arada diyor bir tane kral varsa o da benim diyor. Dağılın buradan diyor. Artık kaç tane görüyorsa amına. Kardeşim dedim, yardımcı olabilir miyim sana? Benim kimseye ihtiyacım yok reis dedi bana. Pale. Nasıl uçuyor? Bak. Bir çevirdi kafayı böyle bana doğru. Gözleri üç saniye sonra geldi. Lag var amına koyayım. Kızının beyninde lag var. Ne içtiyse artık. Anlana dedim biz buradan gidelim. Başımı
Sen bir orospu çocuğusun. He, şov başlıyor. Ananı
karız bastım be. Ya sen hayatında böyle yuvarlak baklava gördün mü arkadaş?
Yok yoksa basmazsa.
Baksana bak Witchers'lar buraya girdi reis. Bugün ekledim. Ananı sikeyim hayır. Hayır. Vay bacının amına koyayım senin ya.
Yat amına.
Aa! Ananı... Aa, orospu çocuğu ya.
Gel de bir yarayım seni gel. Siktirin be. <laughs> Be amın oğlu. Senin, sen kiminle uğraştığını bilmiyorsun. Sikik. Bak sikten buradan.
Bu ne böyle be? Bre, bu kim? Kavdeşi Mevikoptev kılığındanmış. Kim bu be? Evliya mezarı gibi parlar. Eyvah, agayı yaptılar gaz.
Düşür o birliği, düşür artık. Hemen arkandaki bak birledim Price. Gel bak bak. Birli Price. Toru düştü. Birli torlu. Birli torlu. Aldım onka. Aldım onka. Gel ba- başıma oyna. Başım. Aa körüm körüm körüm. Başıma gel. Rıdvan başıma gel.
Boşnak var. Beni gör, Boşnak var.
Aa, kuruyan kırdı beni. Ve gel başıma, başıma gel.
Ananı sik.
Team Stark var başımda. Başıma gel, başıma, başıma. Oynat Mehmet beni, düşerim. Team Stark'a dönüyorsun kanka. Malisi düştü, patla. Birliğe patla Team Stark'a. Aldım onka. Çık kanka bir tur geri. Şu ağaçların içinde. Birlediğimi tuttum. Birli Malisi düştü. Birli Malisli.
Kırdı beni.
Birli Malisli parazitli.
Alacağım bir on.
Birli Malis parazitli. Aldım ben seni tek. Alamadım teklini. Ananı sikim. Ana kortu tuttu mu? Birledim. Malisi düştü. Vur torlu. Vur torlu.
Zincir ya.
Vur torlu. Vur torlu. Aldım onka. Aldım onka. Aldım onka. Kanka hemen geliyorsun. Birledim varıyor.
Bir on da ben aldım.
Birledim. Bak Malisi düştü. Birli Malisli. Parazitli. Düşür şunları. Al, onum yok. Şimdi aldım onka. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Hemen sedye bak. Birledim kanka. Süperi düştü. Süperli.
Birazdan hazırlanın. Hazır merkez.
Yayın yüz elli kişi oldu.
Ready kanka.
Açmayanlar açsın.
Kaçar kanka kaçar. Arkadaşlar hazır mıyız? Başlıyoruz.
Yaptıracağım. Ya Tarık, ilk defa yapmıyorum kanka.
Peki beyler, aynı anda chat'e dört yüz K C yazmamız yok mu? Paraşütler de zıplasın havuzda.
Hayır.
Hazır. Bas abi.
Atlayın abi şaka.
Chatten atlayın direkt. Atlayın atlayın. Onlar da çıldırsın amına.
Aynı anda tovun atmaya hazır olun. Hazır. Kraliyete gideceksiniz abi.